Hayatımızı disipline edeceğiz. Yani şansım yok. Bu dersler disiplin dersi. Disiplin edeceksin yani. Tamam mı? Hayatında disiplin koymuş. Her şeyi yerine oturtmuş. Bu budur, bu da budur. Şaşırmıyorum bana işte şeytan geliyor böyle yap, böyle yapma, okuma falan. Gayet normal. Yapmasa şaşırıyorum. Bir misal vereyim. Abdestim kesin varsa tamam. Onda sorun yok. Abdestimi unutmuşum. Bakıyorum. Ulan abdestim var mı yok mu? Namaza geçeceğim. Hiçbir vesvese gelmiyorsa abdestim yoktur diyorum. Gidip abdest alıyorum. Vesvese gelmiyorsa dikkat edin. Vesvese gelmiyorsa abdestim olmadığına delildir. Abdest alıyorum. Vesvese geliyorsa abdest almıyorum. Çünkü şeytanı çok iyi tanıyorum adamı. Adam varı bozmak üzerine vesvese getiriyorsa demek ki şeytan devrede. Şeytan abdestimde devrede değil. Şüphelenmiyorum abdestim var mı yok mu diye. Ha demek ki şeytan hoşuna gitti bir şey ki devreye girmemiş. Abdestim yok ki adam girmemiş. Abdestim olsaydı adam vesveseyi verirdi. Vesvese verdiği her şey tersini yapacağız. Ben şimdi abdestim var mı yok mu kesin. Onda şey yok. Şu anda abdestim var. Unutmuşum. Şöyle tespit ediyorum bir şey anlatmak için. Acaba benim abdestim var mı ya? Vesvese geliyorsa altına imza atıyor şeytan. Abdestim var. Şeytan imza atıyor. Ne ile? Vesvesesiyle. Hiçbir şey gelmiyor. Niye gelmiyor sence? Niye gelmiyor?
Rahatsız olmadım.
E şeytan niye vesvese versin de gidip abdest alayım ben? Şeytan vesvese ver, verse benim gidip alacağım yani. O zaman diyor. Namaz kıldın tam böyle vakti geçecek senin abdestin yoktu diyor otobüse binerken. Hayda. Niye baştan demedin? Der miyim benim işimi yapıyorum diyor. Biz de işimizi yapıyoruz. Adamı iyi tanıyacaksın. Ha, içinde kaosu yaşayan, kaotik yani için çatışmalar, çarpışmalar, tufanlar falan hiçbir şeyini oturtmamış. İçini, içini böyle. E dışarıda hey nasılsınız, hoş geldiniz. Ha. Ha, maşallah kardeşim öyle falan diyecek. İçeride zaten kaotik ya, kaos yaşıyor. Tabii dışa vuruşu bunlar. İçeride, içeride zaten çarpışıyor, dışarıda tam böyle çarpışıyor. Tak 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 tak. Ee, ha, ha, annen çağırıyor falan, tamam mı? Salih! Ya dur be! Ne dedim ya diyor annen sana şimdi, tamam mı? Yani tamam tamam. Ya Salih. Tamam anne of. Anne de şaşıyor. Ne dedim ya Salih dedim. Evet anne bilmiyor çünkü Salih onda İçeride çatışmalar yaşıyor. O anda kavga yaparken şimdi sana yumruk atıyorlar, sen yumruk atıyorsun, biri çaldı. Ne var anne? Tak yumruk yiyorsun. O zaman bağırıyorsun. Ne var anne? Dur ya çarpışıyorum da diyemiyor ya. Ne var? İçinde kararsızlık var. Tufanlar esiyor. Mesela anneniz kardeşinizi çağırsa. Sizde de yok da haşa sizin hiç alakası yok. Ee, dese ki Ahmet. Ses yok.
Odada yapıyor ha. Ahmet! Ya dur be, ne var ya? Allah Allah! Anne baba da şaşırıyor. Ne, ulan ne dedim ya, bu, bu tepki ne? <laughs> İç aleminde kardeş, sana değil. O iç aleminde yaşanıyor. Sen de şey yapmışsın. Sen kızsa Ayşe! Ya ne oldu be anne? Ya bulaşıkları şey yapmadın. Öf be! Çünkü hayalinde televizyon seyretti. Romantik bir hayata girdi. Hayal aktif oldu. Yavruların en büyük bize zararı hay- realiteden koparıp hayalde yaşatmaktır. Hayale seni soktu mu realiteden kopuyorsun. Hayalinde prenses, kraliçe, uçuyorlar, kaçıyorlar, uçakları var, arabaları var, fabrika, her şey emrediyor oluyor. O anda anne, Ayşe, ne oldu be anne? Bulaşık yıka. Ulan kral, kraliçeden gelip bulaşık mı yıkanır şimdi? Ha, nasıl ineyim oraya? Bütün uşakları emrediyorum, arabalar, uçaklar, devlet, millet. Yönetiyorum. Herkes beni alkışlıyor sahnelerde falan. Tamam böyle tamam. Ayşe bulaşık yıkadın mı? Okula gideceksin, şunu temizledin. Öf be anne, bıktı mı senden ha? Niye? Oradan nasıl çıksın da oraya gelsin? Buraya peki kim itti? Realiteden koparan dizilerdir. Diziler bizi gerçek hayattan koparıyor. Hayal, ha, hayale sürüklüyor. Oradan çıkmak istemiyoruz. Artık arabaya giderken, tuvalete giderken, bakkala şeker alırken, okula giderken, hocayı dinlerken hayat hayal olmuş. Ne yaptılar biliyor musun? Neslimizi hapsettiler. Anladın mı? Bunu neyle yaptılar? Diziler. Diziler en büyük şey, günah bile olmasa dizinin içerisine hayal hanemizi çapını genişletip bizi hapsediyorlar. En büyük hapis hayalde olmak veya tasavvurda olmak. İki tane hapishane var dimada. Tahayyül, tasavvur, taakkul. Bir tahayyül. Tahayyül, hayal hapishanesinde hayatın gerçeklerinden kopuk, kendi özel dünyasında yaşayan, sonra F, F tipi hapishaneye gidecek. Tek başına. Neresi? Tasavvur. Orada artık fırtınalar esiyor. Kendimi kötü hissediyorum. Yaşamak istemiyorum, intihar edeceğim. Odadan çıkmaz. Şeyden, odadan çıkmayanlar F tipi cezaevindedir. Tahayyülden çıkmış tasavvur hapishanesinde. Yani kimseyle görüşmezler, iletişim kurmazlar, ölmek isterler, yaşamak tadı yoktur. Tasavvur hapishanesinde oldukları için. Tahayyülü geçtiler. Umum hapishane ayrıdır. Ağır ceza işleyenlerin tasavvur hapishanesi F tipidir. F tipi tek başına demek.
Arkadaşlar ben içeride dolaşırken gördüklerimi söylüyorum. Peki. Sıkıyor muyum sizi? Tamam, o kadarla inşallah lazım olacak mı <laughs> şeyiniz olmaz ama bunlar başkasına değil. Kendinize o kadar lazım olacak, o kadar lazım olacak ki keşke ben de genç siz yaştayken bana da böyle ders yapsalardı. Yoktu biliyor musun? Yok, hala yok. Böyle ders yok. Böyle ders yok kardeşim, yok. Niçin? Allah beni istihdam ediyor. Böyle cömertçe tespitlerini nasıl kim paylaşacak? O kadar hayatın realitesi ki. Yani kız niye tepki veriyor? Hadi çözsün doktor, hadi. Ya diyor doktor, doktor bey diyor, doktor hanım. Kıza bir şey söylüyorum. O hiç ummadığım bir şekilde anne yeter artık. Bu kadar basit bir şey. Çok, hayır basit değil. Doktor da diyor niye böyle yapıyorsun? O da diyor ki ne bilmem. Çocuğu da götürmüşler doktora. E çünkü kız da diyor ki bilmem. E, ne bileyim içimden öyle geldi. Çözülemez. Çünkü çocuk ifade belki edebilirdi ama etmez ama çoğunlukla o da ifade edemez. Niçin o hırçınlık oldu, asabilik, o tepki verdi? Çünkü buradan çıkmak istemiyor. Ana geldi çıkartmak istiyor. La kim kraliçeden gelip de bulaşık yıkayacak? Ana böyle bir zalimlik yaptı. Kraliçelikten aşağı indiriyor. Ondan tepki veriyor. Tepki ondandır. Gerçeklerle yüzleşmek istemiyor. Gerçek hayatı, hayal, hayali gerçek zannediyor. Gerçek hayatı hayal, hayali gerçek zannediyor. Akşama öyle yaşıyor. Leylim leylim. En iyisi su iç. Bismillah. Anlıyor musun Resul? Yoksa basit bir seslenmeyle anneye kızmıyor. Gerçeğe dönmek istemiyor. Dünyasından çıkmak istemiyor. Gardiyan bırakmıyor hapiste. Nice lüks odalarda, hapishanelerde yaşıyorlar. Nice lüks evlerde hapsedilmiş bu aileler. Nice lüks elbiselerde intiharı düşünen insanlar. Hayatın tadı yok diyenler. Bir tane sen anlatayım size.
Ardeşen'e derse gidiyorum. Daldım, geçtim. Girdim bir yerden, baktım ki o kadar harika ki dere kenarına ağaçlar dikmiş adam. Derenin kenarına uzatmış, çay bahçesi yapmış. Ulan dedim bu çay bahçesinde limon da yoktur. Ben bir limon zaten çantama limonu aldım, çektim. Ulan kendime bir ziyafet çekeceğim. Madem bunun dedim hikmeti var, derse daha e, kırk beş dakika falan var. Kendime bir ziyafet çekeyim. Öğlen dersi. Dokunma. Evleniyoruz. Herhalde o. Düğün şey. Limonu aldım, bak bir şey anlatacağım. Hayata dikkat ederseniz hep böyle sizin için de hep ders dolu. Gittim. Köşeye şey yapacaktım. O dereye bakan köşeye, orada oturayım ama yoktu yer. Oturdum. Derken telefon geldi. Oturdum. Kardeş hakikaten güzel de bir çay verdi. Limonu da sıkıyorum. Anlatırken konuşuyorum böyle. Tebessüm yok. <laughs> Cevap veriyorum. Bir dostum arıyor. Onunla böyle şey yapıyorum. Şöyle bak. Meğer duyuyor. Biraz sesim gerçi dikkat ediyorum ama yakınmış meğer. Tahtadan ya. O da sorunu vardı. Şöyle bak, böyle bak. Karı kocalar. Çok ilginçtir. İkisi de okumuş. <laughs> Ne iş yaptık ben demeyeyim ki belki bu dersi duyarlar çünkü siteyi söyledim. İkisi birden masama geldi. Dedi ki böyle yaptı. Ben de dur bir dakika dedim. Buyurun oturabilir miyiz dedi. Hiç böyle açık saçık ha. Bir tanesi doktor ya. Ötekisi de öğretmen o kadar. <laughs> Ağzı değil. Tabii tabii buyurun dedi. Ben de yalnızlıktan sıkılacaktım zaten dedim. Geldi. Bak. O konuşmayı dinlediler. Telefonu kapattıktan sonra dediler ki onu devam eder misin bize dedi. O kadar acayip. Misafir gelmişler. Gezmeye gelmişler. Ondan sonra başladık sohbet etmeye. Çok ilginçtir. O nurları duymuşlar ama bu şekilde. Ve o anlattığım sanki bunlara giydirilmiş. Bir, bir zannetti ki birisi bizi takip ediyor, bizi birisi biliyor. Yanımız masaya oturdu. Telefon numarasıyla birisine bir şey anlatıyor, oysa bize anlatıyorsun. İkisi. Bunları anlatıyordum daha çok. Çocuklarımızı ne yapacağız? Niçin? Bir kızları varmış, odadan çıkmıyormuş. Tam da ona tevafuk etti işte. O soran da on aynı tiptendi. Ona izah ediyordum. Neredeyse mutfağa televizyon koymuş, tuvalete de koyacakmış. Tamam. Koymuş artık e, şey hep böyle macera.
İşte erkekler ise komple teorisi, mafya filmleri, vurup kırma, böyle komple teorileriyle büyüyor. Kızlar da macera, hayal, hayalhanede hapsedilmiş. Ondan sonra doktoru çözemiyormuş. Göz cerrahisiymiş. Şey, göz hastalıklarıymış kadın. Ondan sonra yani bu, bu ne, bu tepkiyi niçin falan çözemiyorlar. Doktor da diyor ki ya şeydir, acaba geçmişte bir şey mi yaptınız falan. Yok hayır. Şöyle mi davrandı? Hayır hayır. Gayet normal, fazla yapmışsınız. Bak çok basit. Kız çıkmak istemiyor ondan. Hayali gerçek, gerçeği hayal zannediyor. Oradan gelmek ister mi? Şöyle diyeyim de geçeyim. Daha çok uzattım. Siz dershaneden sizi kopartmaya çalışsalar ne yaparsınız? E Osman? Nasıl? Ha o onun on, o da onun için öyle. O kurguladığı kurguladığı dünya gerçek yapmış ve içine oturmuş. Artık yürürken dükkana da sokakta rastlamıyor musunuz böyle adamlar? Kendi kendine konuşanlar. Kendi kendine gülüyor. Nerede peki? Burada mı zannediyorsunuz? İşte cesetle ruh ne kadar zıtsa o kadar buhran geçirir. <laughs> Çay bahçesinde işte denk gelecek. Allah işte basit bir sebeple en böyle muzdarip meseleni çözecek.